Türkiye'deki futbol programlarına bakıyorum. Siz de mutlaka izliyorsunuzdur. Spor programları futbolumuzdan daha kaliteli. Bakın tekrar söyleyeyim. Türkiye'deki futbol programları Türkiye'deki futboldan daha kaliteli. Arada YouTube'da gezerken, ki işimiz bu zaten. YouTube'a ve Instagram'a iş yapıyorum ben. Dışarıdan da iş yapıyorum. Başkasına da iş yapıyorum. Örnek veriyorum. Nihat Kahveci'nin program yaptığı bir yer var. Program yapıyor. Abi bakıyorum içeriğine, aldıkları reklamlara, görüntü kalitesine falan inanılmaz güzel. Harika görüntüler var ama ortada futbol yok. Sonradan futbol tarafına geçtiğiniz zaman görüyorsunuz ki hani şu kaliteli futbol programını hak etmiyor yani. Bir de kim vardı abi? Serdar Ali Çelikler. Program yapıyorlar. Hatta programının da ismini söyleyeyim ama o kadar çok yere program yapıyor ki bu adam. beş altı yere program yapıyor. İzliyorum programlarını. Böyle fona bakıyorum. Mavi fonlar, böyle kameralar dört K çekiyor. Çok net görüntü. İşte Serdar abi konuşurken kamera pan yapıyor falan. Yani izlediğinizde atıyorum siz Türk değilsiniz de yabancısınız. Türkçe de bilmiyorsunuz. İzliyorsunuz bunu. Dersiniz ki yani ulan şu programın kalitesine bak. Herhalde bu adam çok ünlü bir yönetmen. Spielberg gibi gelecek yüzyılla ilgili bir şey anlatıyor. Bakıyorsun Türk futbolunu konuşuyor. Görüntü falan her şey harika ama ortada şey yok. Futbol yok. Türkiye'de futbol yok ki. Harala gürele bir şey.